Evet sevgili seyirciler, selamlar sevgiler Antakya'dan, Defne'den, depremin yıkım merkezi iki ilçemizden sizlere sesleniyoruz. dört Eylül iki bin yirmi dört günlerden çarşamba bugün ve ben Ali Yolcu ana haber bülteni ile sizlerle birlikteyiz. İlk haberimiz siyasetten. Siyasetten çok hoşlanmazsanız da siyaset yaşamın bir gerçeği. Tam da yaşantının içinde olan bir e, oluşum siyaset. Daha doğrusu oluşumlar, sağdan sola kadar oluşumlar var biliyorsunuz siyasette. Ve o oluşumlardan bir tanesi Türkiye'yi yirmi iki yıldır yöneten Adalet ve Kalkınma Partisi kongreye gidiyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti'yi sekizinci olan Büyük Kongre'ye götürecek kararı imzaladı. AK Parti'de kongre takvimi dört Eylül'de başlayacak. İlk kongreler on iki Ekim itibarıyla belde ve ilçelerde yapılacak. Nisan sonuna kadar ilk kongrelerinin tamamlanması, iki bin yirmi beşin Mayıs ayında da Büyük Kongre'nin yapılması planlanıyor. AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu'nda partiyi kongreye götürecek kararı imzaladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında bugün yapılan M K Y K toplantısının ana gündem maddesi kongre takvimiydi. Edinilen bilgilere göre toplantıda teşkilattan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir, kongre hazırlıkları ile ilgili yaptığı sunumda bu sürece ilişkin yürütülecek takvimi sundu. Planlanan takvime göre AK Parti'de kongre takvimi dört Eylül'de başlayacak. İlk kongrelerse on iki Ekim itibarıyla belde ve ilçelerde yapılacak. Nisan sonuna kadar ilk kongrelerinin tamamlanması, iki bin yirmi beşin Mayıs ayında da büyük kongrenin yapılması planlanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, partideki ve kamuoyundaki değişim tartışmalarına bizim belirlediğimiz takvimde ve zeminde olacak yorumu getirmiş ve büyük kongreyi işaret etmişti. Kongrelerle birlikte hem il ilçe yönetimlerinde hem de parti yönetiminde önemli oranda değişime gidilmesi bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özellikle iki bin yirmi sekiz seçimlerini de dikkate alarak M K Y K'da değişime gideceği ve parti vitrininin daha genç kadrolardan oluşturacağı ifade ediliyor. Erdoğan bugüne kadar hem kongre sürecinde hem de seçim sürecinde mevcut kadrolarından yüzde elliden fazlasını değiştirme yoluna gitmişti. AK Parti kaynaklarına göre önümüzdeki kongrede daha yüksek oranda bir değişimin olmasına kesin gözüyle bakılıyor.
Ve bir diğer siyasetçi C H P Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara, okullarda verilen ücretsiz yemek talebini tekrar yükseltti. Yazılı bir basın açıklaması yaptı.
C H P Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara okullarda verilen ücretsiz sağlıklı yemek talebini tekrar yükselterek yazılı bir basın açıklamasında bulundu. MEB'in kaynak yok diyerek uygulamayı devam ettirmemesine tepki gösteren Kara, geçtiğimiz aylarda mahkeme Tuzluçayır Kadınları Dayanışma Derneği'nin Milli Eğitim Bakanlığı'na açtığı davayı reddetti. Devletin çocuklara ücretsiz yemek sağlama yükümlülüğü olmadığını belirterek kaynakların sınırlı olduğu gerekçesini öne sürdü. Hükümet kaynaklarını öğrencinin bir öğün yeterli beslenmesine harcamıyorsa nereye harcıyor? Depremi yaşamış, sayısız travma atlatmış, evini kaybetmiş, ailesinin ekonomik durumu büyük darbe almış çocuklara yeterli beslenme desteği bile verilemediyse bugüne kadar çocuklarımız için ne yapıldı? Bakanlığa bu konuda bir soru önergesi verdik, cevabını bekliyoruz, dedi. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında başlatılan ve sadece bir dönem sürdürülen beslenme desteği bu programın yalnızca bir dönemle sınırlı kalmasının gerekçesi nedir? Depremden etkilenen on bir ilde devam ettirilen beslenme desteği uygulaması, kamuda tasarruf tedbirleri altında iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında sonlandırılacak olmasının gerekçesi nedir? Eğitim kurumlarında sadece okul öncesi eğitim olmaksızın öğrencilerin yeterli ve dengeli beslenebilmesi için bakanlık tarafından herhangi bir program veya proje planlanmakta mıdır? Planlanmaktaysa bunun detayları ve takvimi nedir? Yetersiz beslenme nedeniyle gelişim sorunları ve hastalıkları yaşayan öğrencilere dair bakanlık herhangi bir çalışma yürütmekte midir?
Evet, Sayın Yıldırım Kara yazılı açıklamasında kamuda tasarruf tedbirleri altında iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında sonlandırılacak olmasının gerekçesi nedir diyor ee, bu yemek meselesinin, ama benim bildiğim kadarıyla e, belki sayı düşürüldü ama devam ediyor. Onu da benim bildiğimi söylemiş olayım. Evet ve Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, Türkiye İstatistik Kurumu rakamlarını gerçekçi bulmadıklarını söyledi. Enflasyon rakamlarından söz ediyor. Kimse bulmuyor zaten. Sadece siz değil e, Sayın Başkan. Ve en düşük emekli aylığının alım gücünün on iki bin beş yüz liradan bu kısa süre içinde on bir bin yedi yüz yetmiş yedi liraya düştüğünü söyledi.
Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, Türkiye İstatistik Kurumu rakamlarını gerçekçi bulmadıklarını belirterek en düşük emekli aylığının alım gücü on iki bin beş yüz liradan on bir bin yedi yüz yetmiş yedi liraya geriledi, dedi. TÜİK'in bugün açıkladığı verilere göre aylık enflasyon yüzde iki virgül kırk yedi, yıllık enflasyon ise yüzde elli bir virgül doksan yedi oldu. TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün verilere ilişkin yazılı açıklama yaptı.
TÜİK çalışanlar ve emekliler için yeni bir endeks oluşturmalıdır. Bu yapılmadığı sürece emekli aylıkları da küçülmeye devam edecektir. Temmuz ve Ağustos aylarında konut, eğitim, elektrik, ulaşım ve su fiyatlarına yapılan yüksek oranlı artışlara rağmen son iki ayda TÜFE artışının yüzde beş virgül yetmiş sekiz olarak açıklanmasına inanan emekli yoktur. Kaldı ki her ay açıklanan enflasyonla emeklilere verilen zamlar erimektedir. Örneğin son iki aylık yüzde beş virgül yetmiş sekizlik enflasyon nedeniyle en düşük emekli aylığının alım gücü on iki bin beş yüz liradan on bir bin yedi yüz yetmiş yedi liraya gerilemiştir. Emekliler çarşı pazara çıkamaz duruma gelmiştir. Emekli aylıkları en azından açlık sınırının altında olmamalıdır. Bu nedenle Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında seyyanen bir iyileştirme yapılması zor şartlar altında yaşam mücadelesi veren emeklilerimiz için bir can suyu olacaktır. Devletimiz toplanan vergilerden ve büyüyen ekonomiden emeklilere hak ettiği payı vermelidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılır açılmaz emeklilere seyyanen zam konusu ele alınmalıdır.
Şimdi biliyorsunuz Hatay'ın birçok yerleşim biriminde zeytin ağaçları, meyve ağaçları sökülüyor. Neden sökülüyor? Yerine inşaat yapmak üzere sökülüyor. Neden sökülüyor? Yerine yol açmak üzere sökülüyor. Defne ilçesinde ise sökülen ağaçların, sökülen ağaçların yerine yenileri dikiliyor.
Evet arkadaşlar, sökülen binlerce ağaç yerine biz yeni ağaçlar ekiyoruz. Doğa katliamlarına dur demek için bu alandayız. Direniyoruz, ağaç ekmeye devam ediyoruz. Sizler de ağacınızı alın, gelin bu alanda hep birlikte ekelim.
Hatay'ın Defne ilçesinde yapımı devam eden TOKİ konutlarına yol yapımı için tapulu arazilerindeki zeytin ağaçları sökülen vatandaşlar sökülen ağaçların yerine yenilerini dikiyor.
Doğa katliamlarına dur demek adına ağaç dikiyoruz. Onlar kesiyor, biz dikiyoruz.
Defne ilçesi Ballıöz mahallesinde yapımı devam eden TOKİ konutlarına yol yapımı için Çekmece Mahallesi ile Ballıöz Mahallesi arasında kalan güzergahta bulunan zeytinliklerin bedeli ödenmeden el konularak sökülmesine vatandaşlar tepki gösteriyor.
Evet, biz ağaç katliamına dur demek için yeni ağaçlarımızı ekiyoruz. Şu anda ağacımızın adı Nisa. Nisa ekiyor bu ağacı aslında. Adıyla büyüyecek bu alanda.
Kendilerine herhangi bir bildirim yapılmadan birçok zeytin ve meyve ağaçlarının söküldüğünü belirten çiftçiler, kalan ağaçların sökülmemesi için arazilerinde nöbet tutuyor, sökülen ağaçlarının yerine yenilerini dikiyor.
Zeytin direnişimiz kırk altıncı gününde. Umudu ektik dün toprağa, onu sulayacağız. Barış'ı sulayacağız, Elif'i sulayacağız, Nisa'yı sulayacağız. Onlar burada can bulacak, yeşerecek, yaşayacaklar.
Onlar ağaç kesecek, biz ekeceğiz. Doğayı yeşillendireceğiz. Sen de ağacını al gel. Burada, bu topraklarda ekelim, birlikte yeşertelim.
kırk altı gündür zeytin ağaçlarının arasında kurduğu çadırda nöbet tutan çiftçi Çiğdem Arslan, sökülen ağaçlar yerine biz yeni ağaçlar ekiyoruz. Doğa katliamlarına dur demek için bu alandayız, direniyoruz. Ağaç ekmeye devam ediyoruz. Onlar kesiyor, biz dikiyoruz. Hukuksuzluğa karşı direniyoruz. Doğamızı korumaya, ağaçlarımızı yeşertmeye çalışıyoruz diyerek tepkisini dile getirdi.
Hukuksuz yapılan ağaç katliamlarına sen de dur de. İnadına yeşerecek bu ağaçları sen de ekmek için alana gel. Ağaç ekiyoruz, ağaçlarımız yeşeriyor. Hukuksuzluğa karşı direniyoruz. Doğamızı korumaya, ağaçlarımızı yeşertmeye çalışıyoruz. Sen de desteğini buraya al gel, ağacını getir, toprakla buluştur.
Arslan, daha fazla ağaç ekilmesi için de destek beklediklerini ifade etti.
Evet, özellikle zeytin ve zeytin ağaçları konusunda artık sembol isimler arasına girdi. Çiğdem Arslan açıklamayı yapan isim, dikmeye devam edeceğiz dedi. Siz sökün, biz dikeceğiz şeklinde bir açıklaması oldu. Tek kişilik ordu Çiğdem Arslan'ın. Ve Anayasa Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi'ni hatırlayacaksınız, sahipsiz hayvanlarla e, ilgili düzenlemeler içeren hayvanları koruma kanununda değişiklik yapılmasına dair kanunun bazı hükümlerinde e, değiştirilmesi ya da iptali söz konusuydu. Mahkemeye başvurulmuştu, Anayasa Mahkemesi'ne. Anayasa Mahkemesi ilk incelemesini yarın yapacak.
Anayasa Mahkemesi sahipsiz hayvanlara yönelik düzenlemeler içeren Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanunun bazı hükümlerinin iptali ve yürürlülüğünün durdurulması istemiyle açılan davada ilk incelemesini yarın yapacak. Yüksek Mahkeme resmi gazetenin iki Ağustos'taki sayısında yayımlanarak yürürlüğe giren yasaya ilişkin C H P'nin on beş Ağustos'taki başvurusu üzerine açılan iptal davasını yarınki genel kurul gündemine aldı. A Y M yarın yapacağı toplantıda davayla ilgili ilk incelemesini yapacak. Başvuruda bir eksiklik saptanmazsa dava daha sonra belirlenecek bir günde esastan görüşülecek. Yürürlüğün durdurulması talebine ilişkin yarınki toplantıda da karar verilebilecek olan Yüksek Mahkeme bu talebi esas aşamasında da karara bağlayabilecek. Kanunun yürürlüğe girmesinin ardından C H P, yasanın on yedi maddesinden on altısının iptali ve yürürlüğünün durdurulması adına A Y M'ye başvurmuştu. Başvuru sonrası Yüksek Mahkeme önünde basın açıklaması yapan C H P Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın, iptalini istedikleri maddelerin hayvan haklarına, kamu yararına, devletin temel amaç ve görevlerine, yaşam hakkına, çevre hakkına, tabiat varlıklarının korunması esasına ve uluslararası anlaşmaların iç hukuka etkisine tümüyle aykırı olarak düzenlendiğini savunmuştu.
Evet ve Türkiye zamlarla boğuşuyor, boğuşmaya devam ediyor. Başta akaryakıt zamları olmak üzere. L P G'ye zam geldi, yani diğer ürünlere geldiği gibi Osmaniye'den, Kadirli ilçesinden Osmaniye'nin tepki yükseldi. Yükselsin mi? Yükselsin tabii canım. Yani vatandaş e, protesto hakkını kullanabilir, kullansın, sıkıntı yok. Sadece merak ettiğim şey şu. Neden L P G'ye zam gelince ses yükseltti de ya mesela e, dizele gelmedi mi, mazot dediğimiz şeye, benzine gelmedi mi? Yani L P G'ye karşı şey mi var, bir düşmanlığınız mı var <laughs> anlamadım tam, onun için e, bunu e, söyledim. L P G'ye karşı yapılan zamma protesto gerçekleştirildi.
L P G'ye gelen bir lira otuz kuruşluk zamma Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde vatandaşlar tepki gösterdi.
Almaya geldim. Sabahın yedisi. Gaza zam gelmiş. Gaz şu an yirmi beş milyon olmuş. Bu fakir fukaranın hali ne olacak? Nereye gidecek? Halimiz bu. Geçinemez olduk. Kazandığımız para evin yemesine yetmez oldu. Önce de bindiğim araba, burada ağacık bindiğimiz araba. Önce de Focus'a Fiorino'ya binerken maddi sıkıntının yüzünden bak Renault'a düştük ve buna şükür halimize diyoruz ama daha kötüye gidiyoruz, daha dibe gidiyoruz. Bu halimize bir çare bulunsun. Direktmen yani erken seçim gelsin.
Her gün zam geliyor. Bu zamın sonu nereye gidecek? Geçim yok, bir şey yok. Nereye gidecek bu zamın sonu? Çiftçilik yapıyoruz, çiftçiliği de bıraktık. Yapamıyoruz, çiftçiliği de yapamıyoruz. Mazot da pahalı, tarla da pahalı, su paraları da pahalı, gaz da pahalı, tohum da pahalı. Hayat her şey pahalı.
Biz bu zamlara yetişemiyoruz. Halimiz ne olacaktır bakayım. Çiftçiliğiyle uğraşıyorum ben. El elde baş başta. Gene zam geldi, gene gelecek, gene gelecek. E seçim oluyor, seçimden sonra gene zamlar başlıyor.
Bu zamlar bizi etkiliyor. Her şeye zam var. Gübreye zam var. Zehre zam var. Ondan sonra e, tohuma zam var. Her şeye zam var. Petrola zam var. A- yani aklımıza ne geliyorsa her şeye zam var. Böyle giderse hiç bilemek.
Ve Reyhanlı diyeceğiz. Hatay'a bağlı Reyhanlı ilçesinde hijyenik olmadığı gerekçesiyle üretim yaptığı belirlenen üç iş yeri Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından kapatıldı.
Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde hijyenik olmayan koşullarda üretim yapıldığı belirlenen üç iş yeri kapatıldı. Büyükşehir Belediyesi'nin açıklamasına göre zabıta ekipleriyle İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü personeli ihbar üzerine şekerleme, süt ürünü ve unlu mamul satılan üç işletmeyi inceledi. İncelemede sağlıksız ortamda üretim yapıldığı tespit edilen işletmeler mühürlendi, sahipleri hakkında işlem yapıldı. Çalışmada ele geçirilen iki kilo sekiz yüz seksen beş gram süt ürünüyle bir kilo beş yüz elli yedi gram lokum ve cezerye imha edildi.
Evet ve dokuz Eylül'e artık çok az bir süre kaldı. Önümüzdeki pazartesi günü biliyorsunuz dokuz Eylül e, günü ve okullar e, açılacak. Ülkemizin diğer illerinde olduğu gibi ilimiz Hatay'da da öyle olacak. Ama en çok e, sorulan soru şu: okullar açılacak, binalar ne kadar sağlam, bina eksiğimiz var mı? Bu konuyla ilgili Hatay Valisi Sayın Mustafa Masatlı'nın bir açıklaması olacak. Bu arada özür diliyorum.
altı Şubat iki bin yirmi üçteki depremlerde birçok okulun kullanılamaz hale geldiği Hatay'da yüz okul inşa edildi, yetmiş bir okulda güçlendirme yapıldı, dört yüz yirmi iki okul bakım ve onarımdan geçirildi. Afette eğitim kurumlarından üçte birinin hasar aldığı kentte ilçeler dahil bin altı yüz dört eğitim binasından iki yüz onu yıkıldı. Depremlerde orta hasar alan yüz seksen okulun yüz kırk biri için güçlendirme kararı çıkarıldı. Bunlardan yetmiş birinde çalışmalar tamamlanarak eskisinden daha güçlü hale getirildi. Kent genelindeki dört yüz yirmi iki okulda da bakım ve onarım çalışmaları tamamlandı. Afetin ardından Hatay'a yüz yeni okul da kazandırıldı. Böylece depremin ağır tahribat yarattığı Hatay'da dokuz Eylül'de başlayacak yeni eğitim öğretim dönemi için hazırlıklar tamamlandı. Hatay Valisi Mustafa Masatlı yeni eğitim öğretim dönemine okul sayısı fiziki ve teknik yeterlilik bakımından geçen yıla oranla daha güçlü ve donanımlı başlayacaklarını söyledi.
Bu yılda mevcut okullarımıza bakım, onarım ve inşası tamamlanan birçok okul binamızı hizmete alarak daha güçlü bir şekilde eğitim öğretim yılına başlayacağız. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılımızın açılışında da inşallah dört yüz binden fazla öğrencimizle aynı heyecanı paylaşmış olacağız. Yaşadığımız depremin acısı hala içimizde. Tabii en karanlık anlarda bile bizi tabii ki o aydınlığa çıkaracak, geleceğe güçlü bir şekilde ilerlememizi sağlayacak olan eğitimdir. Kıymetli öğretmenlerimiz, değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz bu noktada özellikle müsterih olsunlar. dokuz Eylül'de eğitime başlayacaklar okullarımız eskisinden bir kere kesinlikle daha güzel ve eskisinden daha güçlü olacak.
Hatay'da yüz yirmi bir okul binasının inşaatının tüm hızıyla devam ettiğini vurgulayan Masatlı, otuz dört yeni okulun yapımı için de planlama yaptıklarını söyledi.
Hataylı hemşehrilerim bunu kesinlikle bilsinler ki mevcut okullarımız depreme daha dayanıklı hale getirildi. Yeni yapılan betonarme okullarımız güçlü zeminlere inşa edildi. İkimi bölgelerde yaptığımız e, hafif çelik okullarımızın yüksek şiddetli depremlerde bile asla hasar almayacak e, şekilde inşa edildiğini e, görürüz.
Evet, yüz okul inşa edildi. yetmiş bir okulda güçlendirme yapıldı. dört yüz yirmi iki okul bakım ve onarımdan geçirildi diyor Hatay Valisi Sayın Mustafa Masatlı. otuz dört yeni okulun yapımı içinde planlama yaptıklarını söyledi. Bunlar iyi, güzel gelişmeler ve öğrenciler, öğrenciler artık okullarda cep telefonu bulunduramayacak. Bulundurabiliyor muydu ki? Yani benim bildiğim zaten bulunduramıyordu. Bulunduruyor muydu ki? Ee, bir haber izleyelim.
Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında getirdiği düzenlemeyle sınıf içinde cep telefonu başta olmak üzere bilişim araçları bulundurmak artık yasak. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ilk ve orta öğretim kurumlarındaki yaklaşık yirmi milyon öğrenci için ders zili dokuz Eylül'de çalacak. Okul öncesi ve ilkokul birinci sınıflarsa iki Eylül'de uyum programına başladı. Tatilde günlerinin çoğunu tablet ve telefonla geçiren öğrenciler okula dönüşte oldukça zorlanacaklar. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında getirdiği düzenlemeyle sınıf içinde cep telefonu başta olmak üzere bilişim araçları bulundurmak artık yasak. Aslında sadece Türkiye'de değil pek çok ülkede okullarda cep telefonu yasağı uygulanıyor. UNESCO iki bin yirmi üç Küresel Eğitim İzleme raporunda öğrencilerin okullarda akıllı telefon kullanmasının yasaklanması için küresel çağrıda bulunmuştu. Raporda fazla cep telefonu kullanımının düşük eğitim performansına, yüksek ekran süresinin de çocukların duygusal istikrarı üzerinde olumsuz etkiye sahip olduğu açıklanmıştı. Ülkelerin yasaklama gerekçeleri de aynı. Peki okulda cep telefonu kullanımı çocukları ve gençleri gerçekten bu kadar olumsuz etkiliyor mu? Tüm dünyada izlemeye alınan konuyla ilgili Milliyet Gazetesi'ne açıklamalarda bulunan M E F Üniversitesi Psikoloji Bölümü öğretim üyesi Klinik Psikolog Profesör Doktor Ayşe Bilge Selçuk, okulda cep telefonu kullanılması hem çocuğun dikkatini derse odaklayabilmesi hem de arkadaş ilişkileri bakımından mahsurlu. Psikoloji araştırmalarının sonuçları okulda telefon yasaklandığı zaman hem akademik hem psikolojik bakımdan hem dikkati yönetmek hem de sosyal ilişkiler bakımından çok daha olumlu bir sonuç alındığını gösteriyor. Okullarda telefonun yasaklanması doğru bir karar fakat bu eğitimde dijital teknolojiden yararlanmayacağız anlamına gelmiyor. Bilakis mutlaka yararlanmak ve dijital okuryazarlık konusunda eğitim sistemi içerisinde kuvvetli bir şekilde yer vermek gerekiyor, dedi.
Demek ki daha önce serbest miydi? Yani benim bildiğim cep telefonuyla zaten öğrenci niye girsin ki okula yani? Ders işleyecek olan e, öğrenci. E, sınıfa girerken telefonlar alınıyor diye biliyorum ya da okula telefon getirmeyin deniyordur öğrencilere diye sanıyordum. Demek ki öyle değilmiş. Ve Adana'nın Çukurova ilçesinde bir kişiyi bıçaklayarak ve darp ederek öldürdükleri iddiasıyla gözaltına alınan altı şüpheliden beşi tutuklandı.
Adana'nın Merkez Çukurova ilçesinde bir kişiyi bıçaklayarak ve darp ederek öldürdükleri iddiasıyla gözaltına alınan altı şüpheliden beşi tutuklandı. Kabasakal Mahallesi Rüzgarlı Tepe mevkisinde bir Eylül'de hayvanlarını otlatan bir çoban yerde erkek cesediyle karşılaştı. Çobanın ihbarı üzerine olay yerine İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi, Cinayet Büro Amirliği ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri bacağında bıçak yarası ve vücudunun çeşitli yerlerinde darp izleri bulunan cesedin Ramazan Karabulut'a ait olduğunu belirledi. Karabulut'un cenazesi Adana Adli Tıp Kurumu'ndaki otopsinin ardından yakınları tarafından alınarak toprağa verildi. Ekipler bölgedeki bir ikametin güvenlik kamerası kaydından yola çıkarak otuz bir Ağustos'ta Karabulut'a ait aracın ve başka bir aracın bölgeye gittiğine dair görüntülere ulaştı. Araştırmalarını genişleten ekipler plakasını belirlediği ikinci aracın sahibi elli üç yaşındaki Talut Y'yi gözaltına aldı. Ekipler Talut Y ile olay yerinde bulunduğunu tespit ettiği otuz yedi yaşındaki Selcan Ç, yirmi üç yaşındaki Uğurcan Sergendi, on dokuz yaşındaki Kemal E, yirmi bir yaşındaki Muratcan G ve on beş yaşındaki H Y'yi de yakaladı. Şüphelilerden Talut Y ile maktul Ramazan Karabulut arasında husumet bulunduğu, olay günü konuşmak için bir araya geldikleri ve tartıştıkları öne sürüldü. Tartışmanın ardından çıkan kavgada Talut Y ile beraberindeki beş kişinin Karabulut'u bıçaklayıp darp ettikten sonra olay yerinden kaçtıkları belirtildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan H Y nöbetçi hakimlikçe adli kontrol şartıyla salıverildi, beşi tutuklandı.
Reklamdan geldik. Hatay Büyükşehir Belediyesi il genelinde ulaşımın daha elverişli olması amacıyla yol yenileme ve genişletme çalışmalarına tam hız devam ediyor.
Hatay Büyükşehir Belediyesi il genelinde ulaşımın daha elverişli olması amacıyla yol yenileme ve genişletme çalışmalarına devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Yol Bakım ve Altyapı Koordinasyon Dairesi Başkanlığı, kurum planlamalarının yanı sıra vatandaşlardan gelen talepler doğrultusunda yolları yenilemeyi sürdürüyor. Trafiği olumsuz şekilde etkileyen yolların tespit edilmesiyle harekete geçen Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri, Belen Çakallı Mahallesi'nde bulunan yolda sathi kaplama çalışması başlattı. Kırsal kesimlerde bulunan yolların daha elverişli olmasını sağlayan çalışma kapsamında Hatay Büyükşehir Belediyesi Belen İlçesi Çakallı Mahallesi ile Kırıkhan Topboğazı Mahallesi arasında bulunan yedi buçuk kilometrelik yolda sathi kaplama çalışmasını sürdürüyor. Ayrıca Belen İsume Mahallesi'nde yapılacak asfalt serimi öncesi mevcut bulunan parkelerin sökme işlemine başlayan Büyükşehir yetkilileri özellikle ara sokakların yol sorununu ortadan kaldırmak için beton asfalt yapılacağını ve ardından yol çizgilerinin çekileceğini aktardı.
Ve Levent Mıstıkoğlu Hatayspor Başkanı biliyorsunuz. Hatayspor lige çok kötü başladı. Sadece kötü değil, çok kötü başladı. Ee, Levent Mıstıkoğlu Hatayspor Başkanı dün Spor Saati programında Ömer Cihangir arkadaşımızın konuydu. Açıklamalarda bulundu.
Hatayspor Başkanı Levent Mıstıkoğlu Spor Saati programında Ömer Cihangir'in konuğu oldu. Son haftalarda alınan kötü sonuçları değerlendiren Mıstıkoğlu, sorumlu aranacaksa sorumlusu benim dedi.
Son dört haftada aldığımız sonuçlar hepimizi üzdü. Taraftarlarımız da, biz de, yönetim kurulumuz da, teknik heyetimiz de hepimiz bu konuda üzgünüz. Ancak sizin de bildiğiniz gibi hem Galatasaray maçında hem Antalyaspor maçında hakemler tarafından katledildik. Bunun için de gerekli e, mücadeleyi, hakkımızı aramayı sonuna kadar sürdürdük ve sürdürmeye de devam ediyoruz. Ama son maçta aldığımız sonuç hakikaten işler acısıydı. Ee, burada bir sorumlu aranıyorsa sorumlu benim. Ne yönetim kurulu, ne teknik heyet, ne futbolcular. Bir sorumlu varsa sorumlu benim. Başarısızlıklarda sorumluluk tamamen bana aittir. Başarıda ise yönetim kurulundur, teknik heyetindir, taraftarındır, futbolcularındır. Dolayısıyla bir sorumlu aranıyorsa tamamen sorumluluk bendedir.
Ardından transfer çalışmalarına değindi.
Evet, takımımızın eksikleri var. Bu eksikleri hızla tamamlıyoruz, tamamlamaya devam edeceğiz. Transferlerimiz devam ediyor. Transferlerimiz eksik olan yerleri takıma en uygun, Hatayspor'a en yakışan futbolcularla tamamlamaya çalışıyoruz. Tabii bütçemiz oranında, imkanlarımız nispetinde. İki tane yeni transfer yaptık. Biri Francisco Calvo, Meksika'dan getirttirdik. Diğeri de Bilal Batuba, sağ kanat oyuncusu. Ee, dün itibariyle tesislerimize intikal ettiler. Sözleşmelerini imzaladık. Ve Perşembe gününden sonra da üç günlük takımımızın izni var. Perşembe gününden sonra da antrenmanlara başlıyorlar. Bunun yanında bir santrafor eksiğimiz var. Halen bir stoper eksiğimiz var. Bunları da en kısa zamanda orta saha eksiğimiz var.
Orta saha.
Ee, En kısa zamanda transferlerini birkaç gün içerisinde tamamlamaya çalışıyoruz. Gayret gösteriyoruz.
Taraftarın içinin rahat olmasını isteyen Mıstıkoğlu ligi ilk onda bitirme hedefiyle yollarına devam edeceklerini söyledi.
Bundan sonra bu takım mücadele edecek, bütün gücünü ortaya koyacak. Hatay'ı, Hatay sporları, Hatay'ı sevenleri, Hatayspor'u sevenleri mahcup etmeyecek bir takım olacak. Bundan emin olabiliriz.
Evet sevgili seyirciler, bugün ana haber bültenimiz bu kadar. Yarın saat on dokuz otuzdan itibaren ben Ali Yolcu. Elbette Allah izin verirse yeniden sizlerle birlikte olacağım. İyi akşamlar diliyorum.
Audio Jungle.